Herkese merhaba. Bugün masamızda Umberto Eco'nun son romanı Sıfır Sayısı var. Ama bu öyle sıradan bir roman incelemesi olmayacak. Çünkü bu kitap sadece bir hikaye değil, adeta günümüzün medya karmaşası için yazılmış bir kullanım kılavuzu, bir kehanet gibi. Peki Eco yirmi yıl öncesinden bugünü nasıl bu kadar keskin bir şekilde görebildi? İşte gelin bu sorunun cevabını birlikte arayalım. Ve her şey şu tuhaf soruyla başlıyor. Neden birileri asla basılmayacak, asla yayımlanmayacak bir gazete çıkarmak için bir ekip toplar ki? İşte bu akıl almaz görev romanın tam kalbinde yatıyor ve bize anlatılan her şeyin de anahtarı aslında. Peki bu garip projenin içindeki gözümüz, kulağımız kim olacak? İşte o kişi, anlatıcımız Colonna. Kendini ellerinde hayattan pek bir beklentisi kalmamış, deyim yerindeyse bir kaybeden olarak görüyor. Ama belki de tam da bu yüzden o her şeyin yolunda gittiğini sananların göremediği detayları fark edebilecek tek kişi. Şimdi işin sırrını en baştan verelim. Domani yani Yarın adındaki bu gazetenin amacı asla gazetecilik yapmak değil. Amaç tamamen güçle ilgili. Haber yapmak değil, şantaj yapmak. Romanın neden özellikle bin dokuz yüz doksan iki İtalya'sında geçtiği hiç de tesadüf değil. Bunu bir kenara yazalım. Düşünsenize, ülke temiz eller operasyonlarıyla çalkalanıyor, devasa bir yolsuzluk ağı ortaya çıkıyor, siyasi düzen rüşvet şehri skandallarıyla yerle bir olmuş, yani anlayacağınız ortada tam bir kaos var. Herkesin elinde birbirine karşı kullanabileceği bir koz olduğu, kimsenin kimseye güvenmediği bir ortam, işte bu romandaki o karanlık plan için biçilmiş kaftan.
İşte Domani gazetesinin asıl amacı tam olarak bu. İtalyanların dediği gibi bir macchina del fango olmak. Yani bir çamur atma makinesi. Amacı bilgi vermek falan değil, tamamen bir silah olarak kullanılmak üzere tasarlanmış bir mekanizma bu.
Plan şeytani olduğu kadar basit aslında. Şöyle işliyor. Önce İtalya'nın en güçlü, en kilit isimleri hakkında imalarla, dedikodularla, yarı doğru haberlerle dolu on iki tane gazete taslağı hazırlıyorsun. Sonra bu taslakları gidip o isimlerin önüne koyuyorsun. Mesaj çok net. Bakın, isterseniz sizin hakkınızda bunları yayımlayabiliriz. Peki son adım ne? Onlar bu tehdit karşısında sizi kendi güç halkalarına, o elit kulüplerine kabul ediyorlar. Siz de karşılığında bu gazeteyi sonsuza dek rafa kaldırıyorsunuz. Kısacası bu bir şantaj. Bilgiyi ver, gücü al.
Evet, şimdi gelelim işin en can alıcı, en pratik kısmına. Bu gazetenin editörleri gerçeği bükmek, onu manipüle etmek için hangi sinsi yöntemleri kullanıyorlar? Eco burada bize adeta bir medya manipülasyonu el kitabı yazmış.
İşte ilk teknik, yalanlayarak doğrulama. Ekranda gördüğünüz alıntı aslında her şeyi anlatıyor. Bir fikri, onu inkar ediyormuş gibi yaparak insanların zihnine sokuyorsunuz. Mesela ben rakibimin bir hırsız olduğunu iddia etmiyorum dediğiniz anda dinleyicinin zihninde çoktan rakip ve hırsız kelimeleri yan yana gelmiş oluyor, iş işten geçmiş oluyor yani.
Romanda bu tekniği nasıl işlediğini gösteren o kadar absürt ama bir o kadar da zekice bir örnek var ki, gazetenin editörü Simei güya bir okur mektubuna cevap veriyor ve diyor ki, "Hayır efendim, ben Julius Caesar'a suikast düzenlemek istediğimi söylemedim. Sadece Julius Caesar bulvarındaki trafik sorunundan bahsettim." Gördünüz mü? Ortada böyle bir iddia yokken sırf onu reddederek o fikri okuyucunun aklına sokmuş oluyor. Dahice değil mi? Şimdi bir sonraki daha da sinsi bir tekniğe geçiyoruz, ima yoluyla suikast. Buradaki kilit nokta şu ve bu çok önemli, birinin itibarını yerle bir etmek için yalan söylemenize gerek bile yok. Tek yapmanız gereken gerçekleri istediğiniz gibi çerçevelemek.
Editör Simei'nin öğrettiği yöntemler gerçekten de inanılmaz. Mesela gereksiz detay tekniği. Düşünün, çok önemli bir davaya bakan bir yargıç var ve siz sürekli onun giydiği turkuaz çoraplardan bahsediyorsunuz. Ne yapmış olursunuz? Onu ciddiyetsizleştirirsiniz. Ya da yan yana koyma. Bir yolsuzluk haberi basıyorsunuz, yanına da konuyla hiç alakası olmayan bir politikacının fotoğrafını koyuyorsunuz. Arada hiçbir bağlantı kurmasanız bile insan beyni o bağlantıyı kendiliğinden kuruyor. Ve belki de hepsinden en tehlikelisi şüphe tohumu ekmek. Manşet atıyorsunuz, bakan rüşvet aldı mı? Cevap hayır bile olsa o soru sorulduğu an leke yapışmıştır bir kere.
Peki etrafınız sürekli böyle imalarla, çarpıtmalarla, yalanlarla doluysa ne olur? İnsan psikolojisi buna nasıl tepki verir? İşte tam bu noktada sahneye romanın en ilginç karakterlerinden biri çıkıyor, Braggadocio. Ve bize bir komplo teorisyeninin zihninin nasıl çalıştığını, yani bir komplonun anatomisini gösteriyor. Braggadocio'nun büyük bir takıntısı var. Ona göre bin dokuz yüz kırk beşte savaşın sonunda Milano'da idam edilen kişi, faşist lider Mussolini'nin kendisi değil, ona tıpatıp benzeyen bir dublördü. Ve bu çılgınca görünen teori, Braggadocio için savaş sonrası bütün İtalyan tarihini aydınlatan anahtarın ta kendisi. Aslında Braggadocio'nun bu durumunun psikolojide bir adı var, apofeni. Yani birbiriyle hiç alakası olmayan şeyler arasında anlamlı bağlantılar, desenler görme eğilimi. İşte bu, çoğu komplo teorisinin arkasındaki temel psikolojik mekanizma. Her şeyin birbiriyle bağlantılı olduğuna inanma hali.
Bu tablo, Eco'nun komplo teorilerine bakışının zamanla nasıl evrildiğini çok güzel gösteriyor. Bakın, eski romanı Foucault Sarkacı'nda tapınak şövalyeleri gibi daha antik, daha ezoterik gizemlere odaklanıyordu. Ama sıfır sayısında konu çok daha somut, çok daha modern. İtalya'yı gerçekten sarsmış olan Gladio gibi gizli operasyonlar, P iki Mason locası gibi derin devlet yapılanmaları. Yani artık mesele evrenin sırlarını aramak değil, günümüzdeki siyasi gücü kimin nasıl manipüle ettiği.
Ve işte romanın bizi en çok rahatsız eden, en çok sarstığı soru da bu. Gladio gibi devlet destekli gizli operasyonların gerçek olduğunun kanıtlandığı bir dünyada, her şeyin yalan üzerine kurulu olduğu bir sistemde, Braggadiosio'nun her şeyden şüphe duyması paranoya mı yoksa aklı başında olmanın tek yolu mu?
Şimdi geldik en önemli bölüme. Romanın geçtiği bin dokuz yüz doksan iki yılından bugüne bir köprü kuralım. O kurgusal gazetede anlatılanlarla günümüzün medya gerçekliği arasındaki o ince çizgiyi birleştirelim. İşte Eco'nun kehaneti tam olarak burada başlıyor.
Eco'nun bize söylediği belki de en önemli şey bu alıntıda saklı. Günümüzde sansürün asıl sorunu bilginin saklanması değil. Tam tersi, bizi o kadar çok bilgiye boğuluyorlar ki o enkazın altında gerçeği bulmak imkansız hale geliyor.
Romandaki o eski usul taktiklerle bugünün dijital gerçekliği arasındaki benzerlik gerçekten de tüyler ürpertici. Düşünün, onlar önemli bir haberi magazin dedikodularının altına gömerek gündemi değiştiriyorlardı. Bugün ne oluyor? Sosyal medya algoritmaları gerçekliğinden çok öfke ve etkileşim getiren içerikleri önümüze çıkararak aynı şeyi yapıyor. Onlar bilinçli bir gürültü yaratmaya çalışıyorlardı. Bizse bugün buna silah haline getirilmiş dikkat dağınıklığı diyoruz ve her an bunun içinde yaşıyoruz.
Yani özetle Umberto Eco'nun iki bin on beşte bin dokuz yüz doksan iki yılını anlatırken kurguladığı o dünya, bugün bizim içinde yaşadığımız gerçekliğin ta kendisi oldu. Hani o çok konuşulan hakikat sonrası, post-truth dönemi var ya, işte o. Duygusal manipülasyon, korkuyu ve ön yargıyı tetikleyen haberler, rasyonel düşünmeyi imkansız kılan bir bilgi bombardımanı, bunlar artık bir romanın sayfalarında değil, her gün açtığımız ekranlarda karşımızda.
Romanın sonu ise oldukça karamsar, hatta belki de acı bir şekilde gerçekçi. Anlatıcımız Colonna, gerçeği ortaya çıkarmanın ne kadar tehlikeli olduğunu anladıktan sonra pes ediyor. Aldığı parayla bir kenara çekilip huzur içinde B B C belgeselleri izlemeye karar veriyor. Yani Voltaire'in o meşhur kendi bahçemizi yeşertmeliyiz sözünün modern ve biraz da alaycı bir versiyonu bu. Dünyayı değiştirmeye çalışma, kendi küçük, güvenli balonuna çekil ve rahatına bak.
Ve biz de bu yolculuğu Eco'nun aslında hepimize sorduğu o büyük soruyla bitirelim. Düşünün, romandaki karakterler sadece bir tane sahte gazete yaratmaya çalıştılar. Bizse bugün her biri kendi gerçeğini haykıran milyonlarca, belki de milyarlarca içerik kaynağının olduğu bir dünyada yaşıyoruz. Peki bu bitmek bilmeyen gürültünün içinde biz asıl gerçeği nasıl bulacağız?